Videoda ezber yok, sınav mantığı var. Varlık felsefesi burada netleşecek.
Platon ile Hegel'in idealizm anlayışları hangi bakımlardan birbirinden ayrılır? Platon, varlığı değişmeyen idealarla açıklar, Hegel ise varlığı, tinin diyalektik süreçte gelişimi olarak görür.
Platon mu, Hegel mi? Eğer gerçekliğin duyular dünyasının dışında, değişmeyen bir alanda olduğunu söylüyorsa, bu Platon'dur. Platon'da gerçeklik sabittir, değişen şeyler yalnızca birer görüntüdür. Ama varlık kendi içinde gelişen, tarih boyunca açılan canlı bir süreç olarak anlatılıyorsa, bu Hegel'dir. Hegel'e göre gerçeklik durmaz, ilerler. Platon'da değişim, gerçekliğin parçası değildir. Hegel'de ise tam tersine, çelişki ilerlemenin motorudur. Platon için akıl, değişmeyeni kavrar, ideaları. Hegel için akıl, süreci ve dönüşümü kavrar, tinin hareketini. Bu yüzden şunu unutma, idealar dünyası diyorsa Platon, tin, Geist diyorsa Hegel.
Thomas Hobbes neden duyularla algılanması zor olanları da madde sayar?
Thomas Hobbes'a göre var olmak, yer kaplamak demektir. Bu yüzden madde dışı hiçbir varlığı kabul etmez. Ağaç ve insan gibi kolay algılananları, ağır cisim olarak adlandırır. Hava, su, soğan zarı gibi zor algılananları ise, hafif cisim der. Ama önemli olan şu, algılansın ya da algılanmasın, yer kaplıyorsa maddidir. İşte bu yüzden Hobbes, duyularla algılanması zor olanları da madde kabul eder.
Karl Marx'ın varlık anlayışının diyalektik materyalizm olarak adlandırılmasının nedeni nedir?
Çünkü Marx'a göre var olan her şeyin temeli maddedir. Ancak madde durağan değildir. Tez, antitez ve sentez süreciyle sürekli değişir. Bu diyalektik değişim yalnızca doğada değil, toplumda ve tarihte de geçerlidir. Toplumsal çatışmalar değişimin motorudur. Bu yüzden Marx'ın yaklaşımı, hem diyalektik hem de materyalisttir. Hegel ile Marx'ın varlık anlayışlarını ve diyalektik yaklaşımlarını karşılaştırarak açıklayınız.
Hegel, değişimi düşünceyle açıklar. Marx ise değişimin kaynağını maddede ve toplumsal çatışmada görür. Kısaca, Hegel varlığın temeline Geist'i, Marx, maddeyi koyar.
Sınavda Sartre sorusu gelirse, bu cümle yeterli. Özgürlük, seçim ve sorumluluk vurgusu tam puan getirir. Edmund Husserl'e göre özün bilgisine ulaşmanın yolu nedir?
Husserl'e göre, özün bilgisine ulaşmanın yolu fenomenolojik yöntemdir. Bu yöntemde ilk olarak, günlük kabullerimiz ve hazır yargılarımız paranteze alınır. Buna epokhe denir. Yani, nesnenin dış dünyada gerçekten var olup olmadığıyla değil, bilincimize nasıl göründüğüyle ilgilenilir. Husserl'e göre önemli olan şey, bilincin yöneldiği bu görünümler içinde değişmeyen özü, yani eidos'u yakalamaktır. Sonuç olarak, öz, dış dünyada değil, bilincin anlam kurma sürecinde kavranır.
Fenomenolojik yöntemin idealardan farkı ne?
Platon'da idealar bilincin dışında vardır. Husserl'de ise öz, bilincin içinde yakalanır.
Whitehead'in olay anlayışını yaşadığınız an üzerinden açıklayınız.
Whitehead'e göre varlık, sabit nesnelerden değil, olaylardan oluşur. Yaşadığımız her an, duyumlar, düşünceler ve ilişkilerin birleşmesiyle ortaya çıkan bir olaydır. Bu nedenle varlık, sürekli oluş ve değişim halindedir.
Descartes'in dualist varlık anlayışının güçlü ve zayıf yönleri sizce nelerdir?
Descartes'in dualizmi, insanın hem ruh hem beden olduğunu açıklamasıyla güçlüdür. Ancak bu iki ayrı tözün nasıl etkileştiğini açıklayamaması en zayıf yönüdür.
Varlık sorusu bitmez. Ama sınav için burası yeter.